Geçtiğimiz hafta sonunda Afyonkarahisar Üçlerkayası Keçili mevkiinde yedi tane kara akbabanın öldüğüne dair bir bilgi geldi. Doğa Koruma ve Milli Parklar beşinci Bölge Müdürlüğü yetkilileri tarafından e, akbabalar merkezimize getirildiler e, ve ölüm sebeplerini araştırmak üzere nekropsi yaptık. E, ağır bir zehirlenme olduğunu gördük. E, muhtemelen fare zehirlenmesi olduğunu düşünmekteyiz. Ama net bilgi Etlik Araştırma Enstitüsü tarafından ortaya çıkarılacaktır. Numunelerimizi oraya göndereceğiz. E, akbabalar yeryüzünde e, leşleri yok ederek salgın hastalıkların ortaya çıkmasını engellerler. E, bu açı, bu açıdan da ekolojik dengenin e, koruyucusu rolündeler. E, kara akbabalar e, kırmızı listede olan, e, dünya genelinde nesli tehlike altında ve koruma altında olan bir tür. Ne yazık ki bu yaşadığımız e, vaka e, hem memleketimize hem dünyaya ağır bir maliyeti olan e, bir vakadır. Üzgünüz bu konuda. Ölen akbabaların dördü dişi, üçü erkek ve çiftler halinde iki yüz metrelik bir alanda dağılmış olarak bulundular. Bu hayvanların tam olarak üreme sezonunda şu anda. Belki yedi akbaba eşsiz kaldı ya da belki de bu akbabaların yuvalarında şu anda yumurtaları vardı. Onlar da mağdur oldular. Bu şekilde büyük bir katliamın boyutları daha da artıyor.